Kişisel gelişimin ve psikolojinin bu kadar moda olması acaba duygusal dayanıklılığımızı düşürüyor olabilir mi? Hemen yok canım demeyin. Gelin neden böyle dediğimi anlatacağım. Ben bir eğitimciyim. Adım Nisan ve sosyal duygusal öğrenme üzerine, onun ne olduğunu da ayrı bir videoda anlatacağım ama üzerine genel olarak eğitimler almış, Cambridge'de, Harvard Üniversitesi'nden eğitimler almış bir öğretmenim, eğitimciyim. Öğretmenlik yaparken meslek içi küçük küçük eğitimler oluyordu. Orada dikkatimi çekti ve daha sonrasında öğretmenliği bıraktım ama bu eğitimlere devam ettim. Artık farklı bir kariyerim var. Sizle bu bilgileri paylaşmak istiyorum. Eğer dilerseniz hani hemen böyle yargılamadan bir dinleyin, anlatacağım neden böyle olduğunu. Şimdi öncelikle şunu size söylemem lazım ki bizim ülkemizde bir şey popülerleştiğinde inanılmaz derecede bilgi kirliliği oluyor. Ne oldu biliyor musunuz? Bundan yıllar önce kişisel gelişim hayatlarımıza ilk girmeye başladığında birileri eğitimleri aldı, çok güzeldi. Sonra onlar eğitim verip sertifika dağıtmaya başladılar. Sonra onların sertifika dağıttığı kişiler eğitim verip sertifika dağıtmaya başladı. Bir süre sonra ne oldu? Aslında o yeterlilik, hakimiyet, konu hakimiyeti düşmesine rağmen herkesin elinde bir sertifika, bir diploma olmaya başladı ve dolayısıyla da bu kişiler başkalarının hayatlarına bazen kötü bir şekilde etki etmeye başladılar. Çünkü adları, yani titreleri, unvanları işte yaşam koçu, kişisel gelişimci, şu bu oldu. Dolayısıyla pek çok farklı farklı terapi, pek çok farklı farklı etkinlik düzenlendi. Neden? Çünkü bu bir sektör haline geldi. İnsanlar bundan para kazanmaya başladı. Öte yandan psikiyatri kısmında da işin bundan yıllar yıllar önce hani böyle ben acaba psikiyatrik açıdan bir hani rahatsızlığa, dengesizliğe sahip miyim sorusunda belirli bir noktaya gelene kadar asla evet olmuyordu cevabı ama o spektrum o kadar genişledi ki, neden genişledi? Çünkü ilaçlar gelişti. Daha doğrusu ilaçlar çoğaldı. Bu firma bu ilacı üretiyor, birilerine içirmesi lazım. Dolayısıyla aslında farklı şekilde bir kişinin kendisine odaklanmasıyla halledilebilecek konular bile ilaçla bastırılmaya başlandı. Bu kimin işine yarıyor diye bir sorun derim. Sizin o terapiye gitmeniz, o ilacı almanız gerçekten sizin işinize mi yarıyor? Bunun başka bir çözüm yöntemi var mı? Bir önce bakın. Şimdi burada hemen o ne diyor bu kadın demeden önce size şunu anlatayım. Kişisel gelişim, insanların kendine bakmasını sağlayan, kendi üzerinde bir şeylerde çalışmasına hani yönlendiren normalde. Hani birilerinin sizi ben böyle durayım da ah beni şifalandırsınlar demediğiniz, aktif, etkin olduğunuz bir şeydir. Daha sonrasında siz bakarsınız halledemediğiniz mevzuları Gidersiniz bir psikologla hani danışırsınız, onunla konuşursunuz. Ve eğer psikolog derse size, sizin hani daha belki bir psikiyatriste yönlendirilmeye ihtiyacınız var, o zaman psikiyatriste gidilir. Ama benim etrafımda pek çok kişi hiçbir şey hani çözüm, farklı metotlar denemeden ya da denemiş gibi yapıp gerçekte denemeden miş gibi yaptıktan sonra ya da yanlış kişilerce yönlendirilip hop ilaçta bulmaya çalışıyor çözümü. Şimdi bunu zaten bazı psikiyatristler de dile getiriyor. Bir şey sektör haline geldiği zaman lütfen bu kimin işine yarıyor? Acaba buradan kim para kazanıyor? Bir bakın derim. İkincisi, katıldığımız bazı şeylerde çok eğlenceli, biliyorum ben de pek çok şeye katıldım ama onun aurası içindeyken ya bu bana çok iyi geldi diyoruz. Halbuki sadece bir koşuya çıksak, bir joggingde belki aynı etkiyi yaratacak, aynı endorfini, oksitosini yaratacak. Çünkü aslında orada duygu yoğunluğumuz çok fazla olduğu için işte duygular etkin ve dopamin salgılıyoruz, endorfin, oksitosin salgılıyoruz, toplum içerisindeyiz. İşte herkes kimse kimseyi yargılamadığı için bir bravo hali var. Dolayısıyla sonrasında eve gidince bakıyoruz ya ne oldu şimdi? Bir şeyin işe yarayıp yaramadığı sizi dönüştürüp dönüştürmediğiyle ilgilidir. Kalıcı olarak bir dönüşüm sağlıyorsa o şey işe yaramıştır. Yoksa sadece güzel bir meşgaleden, hoş zaman geçirdikten ibaret kalıyor. Tamam, bunlara dikkat ediyoruz ve maalesef yani gerçekten liyakata dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Yani pandemi döneminde psikoloji zaten çok moda olduğu için öğrenciler çok da aslında pek de hani yetkinleşemeden mezun oldular. Bu onların suçu değil, ellerinden geleni yaptılar ve eğer psikologlara sorarsanız psikoloji sürekli okumanız gereken bir bilim dalıdır, bir sosyal bilimdir. Yani her bilim dalında böyle ama siz mezun olduğunuzda gerçek anlamda dönüştürücü bir yetkinlikte olmayabiliyorsunuz. Bir sürü eğitim almanız gerekiyor. Psikolog arkadaşlarım var. Dolayısıyla onlar da eğitimden eğitime, yani öğretmen olan var, ben de öyleyim. Öğretmen olarak biz hala eğitim alıyoruz. Eğitmen olarak. Yani çünkü bu iş öyle tamam ben aldım artık sertifikayı, diplomayı aldım, oldu ile olmuyor maalesef. Bir sonraki meselemiz de şudur. Duygusal dayanıklılık ufak ufak zorlanmalarla, hani challenge diyoruz ya, o challenge'larla gelişen bir şey. Yani çok da güzel rüzgarlı bir akşam.
Yani eğer sizin karşınıza hiçbir problem çıkmıyorsa o konuda siz hani bir antikor üretemezsiniz. Eğer vücudunuzda hiç o hastalık yoksa vücut onun, yani maruz kalmadıysanız antikorunu üretmez. O yüzden bir çocuğu bir zorluktan, mesela haksızlığa fazla tepki veriyorsunuz. Mesela diyelim ki işte başarılı olsun diye aşırı derecede sen başarılısın, işte senin özgüvenini kırmasına kimsenin izin verme dedikçe o çocuk başarısızlıkla yüzleşemiyor, haksızlığın gerçekliğiyle yüzleşemiyor. Bu dünyada var olan olumsuz şeylerle siz hep bir böyle tampon bölge olarak arasına giriyorsunuz ve dolayısıyla ne oluyor? O çocuğun bu şeylerle mücadele etme yetisi kalmıyor. Ve ne oluyor sonra? Hani diyoruz ya şimdi prenslerimiz, prenseslerimiz. Bu prenslerimiz, bu prenseslerimiz nasıl yetişti? Yani neden böyle oldu? Çünkü ben yaparım, sen yapma, ben getireyim suyunu. İleri sar. Şimdi hepimiz, eğitmenlerin hepsi, yani olmalı bence, bilmiyorum, eğitim psikolojisi, gelişim psikolojisi görüyor. Bir çocuğa daha 6 aylıkken bile verilen, hani biberonu kendisinin tutmaya çalışması gibi sorumluluklar vardır. İleri sardığınızda bu çocuk bir şekilde daha sonrasında kendi ödevini nasıl kendi yapar, istemediği bir durum, ödev yapmak istemiyor, çizgi film izlemek istiyor ama onun içinde nasıl durur, bu öz denetim nasıl gelişir, sorumluluk bilinci nasıl gelişir, bu duygusal dayanıklılık nasıl gelişir, kendi problem çözmeyi arkadaşlarıyla sorunu olduğu zaman nasıl öğrenir, ta o yaşlardan gelişen bir şey. Dolayısıyla eğer veliyseniz lütfen çocuklarınızı kendi çözebilecekleri konuları hani biraz biraz kendileri çözmeleri için hani yönlendirmeye çalışın. Bu şıp ben bugünden sonra çocuğu bırakıyorum ne hali varsa görsün ile yapılmıyor. Kişisel gelişimde her şey bir denge meselesidir. İstenmeyeni kısıp isteneni yavaş yavaş artırırız. Yani hani nasıl bisiklete binmeyi öğrenirken ilk başta böyle ailemiz arkadan tutar, sonra yavaş yavaş daha az tutar ve en son bizi bırakır. Aynı onun gibi birden tamam ben bundan sonra sana yardım ediyorum, etmiyorum, hadi yürü denmiyor. Dolayısıyla kendimizde de aynı şey. Şimdi bakıyorum artık mesela yogada bile bak bakalım işte yapabildiğiniz kadar şöyle eğilin. Önemli değil ne kadar eğildiğinizlerden bile, ki bu da gayet yumuşak bir söylem. Araştırın bakalım nereye kadar eğiliyorsunuz'a kadar geldi. Bakın her şey travma değildir. Travma gerçekten gücünüzün yetmediği, özellikle çocukluk döneminde ama maruz kalmak zorunda olduğunuz, oradan gidemediğiniz şeylerdir. Her kök inanç, işte bana sen başarısızsın dediler, o yüzden ben hep başarısız oluyorum. Hayır ya, artık büyüdük, sorumluluğunu kabul edip biz bunu kırabiliriz. Bunun için o terapi senin, bu terapi benim, ben bunu da kazayım, ona da o terapiye de gideyim demenize gerek yok. Hani siz önce elinizden geleni yapın, kendinizi tanıyın, yazın, çizin, kendi üzerinizde çalışın. Yapamadığınız noktada gidin. Sadece durup hani halimize aman aman vahlanıp ahlanıp ondan sonra hemen başkasında çareyi bulmak bir çözüm değil. Ve bu videoyu gerçekten farkındalık oluşturmak için yaptım. Tabii ki katılan katılmayan olacaktır. Yorumlarda paylaşın. Hangi konuda katılıyorsunuz? Aldığınız eğitimlerden hangisi size iyi geldi, hangisi gelmedi? Ama inanın bana hangi eğitime gittiysem, yani gerçek anlamda gelişim psikolojisinde, mutluluk psikolojisinde her birinde mutlaka zorluklarla karşılaşmak zorundayız. O resilience gelişmek zorunda duygusal, ruhsal dayanıklılığımız. Başka türlü bu hayatta ilerleyemeyiz. Düşünsenize, 6 yaşındayken belki elinizden birisi şeker aldığında ağlıyordunuz. Şimdi şekeri tuttuğunuzda aldığında ağlamamanız gerekir. Bunu şimdiki versiyonunuza eğer uyarlarsak, birisi size verilmiş örneğin bir ofis odasını ya da yani bir masayı, bir şeyi, ödülü geri aldığında bu kadar yıkılmıyor olmanız, ben bunu nasıl geri alırım ya da başka hangi ortamda geri alabilirim, nasıl kamufle ederim olarak hareket edebiliyor olmamız gerekiyor. Çünkü neden? Büyüdük. Başkalarını artık suçlayamayız. Artık biz ergenlikte değiliz. Artık bize birileri bir şey sağlamak zorunda değil. Kendi yolumuzu kendimiz çiziyoruz. O yüzden öyle durup da birileri beni şifalandırsın diye beklemeden önce herkesi kendine iyilik yapmaya davet ediyorum. Yorumlarda lütfen paylaşın. Katıldığınız konular, katılmadığınız konular ve ne gibi videolar istiyorsunuz? Biz de kanalımızı ona göre şekillendiriyoruz içeriklerimizi. Bir sonraki videoya da görüşene kadar kendinize iyilik yapmaya devam edin. Hoşça kalın.